Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşi Android telefona indirmeyi göstereceğim. Yani Android telefona G T A beş indireceğiz. Açıklamada bir link vereceğim. Oradan, e, G T A beşi indireceksiniz. Şimdi ZArchiver var. O program işimize yarayacak. Buradan indirdikten sonra Download var. ZArchiver'e girin. E, Download seçeneği var orada, işaretliyorum. Şimdi Download'ı açacağız. Download açtıktan sonra G T A beş by Onur Yiğit yazıyor orada koskocaman yazılarla. Şimdi onu açıyoruz. Görün, üstüne basılı tutuyoruz. Görüntüle diyoruz. G T A beş Android Beta A P K neyse. Burada G T A beş Vol sıfır bir A P K yazıyor. Bunu açıyoruz. Üstüne basıyoruz, açıyoruz. G T A beşi işte yükleyeceğiz. Ee, şimdi yükleniyor. Kısa sürüyor zaten, hiç uzun sürmüyor. Evet, şimdi aç diyoruz. Ee, açmamızın nedenini göreceksiniz. Burada izin ver, e, seçeneğine basacağız. İzin verdikten sonra oyunu kapatacağız. Şimdi kapattık. ZArchiver'a tekrar girdik. com nokta Rockstar Games G T A beş Prologue. Ee, onun üstüne basılı tutup kopyala diyoruz. Ondan sonra yukarıda büyük yazılarla Download yazıyor. Ee, oraya basacağız. Şimdi orada cihaz hafızası var. Cihaz hafızasına basacağız. C-, e, cihazın, e, hafızasına gireceğiz. Sonra Android'e basacağız. Orada Android yazıyor. Android'den sonra O B B'ye gireceğiz. Çünkü oyunların kayıtları orada. O B B'ye bunu yapıştıracağız. Ee, yeşil tablo seçeneğini seçeceğiz. Click here yazayım. İzleyen yabancı kişiler de anlasın. Neyse, buraya hemen yapıştırıyoruz. Çok kısa sürecek. Dın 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 dın. Evet, oldu. Şimdi, e, işimiz bitti. Oyuna girdiğimizde oyun başlatılacak. E, şimdi bu oyunu, e, açalım. Aa, neyse açmayalım. Ben şimdi size şöyle söyleyeyim. Oyunun indirme linki, e, benim sürekli A P K indirdiğim bir sitede var. E, orada, e, bulabilirsiniz oyunu. Linkini açıklamada koyacağım. Neyse, oyun kaç megabayt ona bakalım. E, oyun yüz otuz dokuz megabayt. Evet, bu kadar da küçük. Daha beta aşamasında, tamamlandığında biraz fazla olacak megabaytı. Neyse, internet sitesinden bulabilirsiniz. Ee, hani <clears throat> bayağı bir A P K oyun falan. Ben size direkt linkini vereceğim açıklamalar kısmında. Oradan bulup indirebilirsiniz.
Ee, şimdi gameplay'e geçelim. Siz de biraz gameplay'ine e, bakın. Evet, siz şu an iki kat hızlandırılmış halini izliyorsunuz. Telefonda olduğu için giriş uzun sürüyor. Bu yüzden burayı hızlandırdım. Ee, bekleyelim. Birazdan gameplay'e geçeceğim. Ee, şu an yüklenme yapıyor. Trevor gözüküyor. Michael mıydı bu? Neyse her neyse. Ee, şu an iki kat hızlandırılmış, iki x hızlandırılmış halini izliyorsunuz. <clears throat> Birazdan geçiyorum. Evet, G T A beşimiz açıldı. Aynı bildiğimiz bizim G T A beş, grafikler de güzel, donmuyor şu an. Sıfır kasma videoya çektiğim halde. Ee, aynı arabalar. Ee, dur lan bir şey. Ha, aynen orada bir garaj vardı. Garajda çok güzel arabalar vardı. Onlara bakalım. İki tane araba var, size göstereyim. Ben önceden oynadım. Sadece size kurulumunu gösterdim. Ee, bir garaja gidelim. Evet, geldik. Of, açılışa bak. Evet, gördüğünüz gibi arabaların ikisi de Fer, e, Lamborghini ve neydi? Mercedes e, A M G miydi? Üstü açık. Evet, binelim. Ee, evet, işte joystickler falan böyle analog, analog değil, buton bu. Ee, aracı butonlarla kontrol ediyoruz. Ee, evet, şimdi garajdan çıkalım. Grafikler de bayağı güzel, tekerler falan. Ee, neyse, şimdi ben konuşmayı bırakacağım. Siz gameplay ile hani gameplay'i izleyin. Ee, ben susacağım şimdi, oyuna odaklanacağım. Ee, neyse, ee, size iyi izlemeler. Bu arada olduysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Siz ilk başladığınızda ilk görevde başlayacaksınız. Soygun görevinde. Sonra kendinizi ilerletirsiniz. Ben ilerlettim işte. Buraya kadar getirdim. Ee, bay bay.